Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz perkler. Şimdi perk dediğimiz şey aynı zamanda craft moddur ve özellik de demektir. Şimdi perkleri daha da açarsak mesela şöyle bow'umu göstereyim ben size. Bow'da yazan Accuracy, Keenly Empowered, Luck bir perk'tür. Bunda yazan Blessed, Refreshing Move, Keen Beacon. İşte kafalığa geldiğinde Elemental Aversion, Corrupted Ward, Luck veya çantamıza geldiğimizde Lumberjack Burden, Extra Pocket, Luck'lar. Bunların hepsi bir perk'tür abi. Şimdi perk perk diyoruz. Bu tools'larda da var aynısı. Şimdi perk'ün olayı ne? Şimdi birçok kişi perk'lerin anlamını bilmiyor. Ben bunları size tek tek anlatacağım. Tabi video videolu. Bu videonun konusu sadece perk'ler. İşte perk'ler nedir, ne işe yarar, nasıl kullanabiliriz, ne tarz vardır, kaç kategoride ayrılır vesaire vesaire. Şimdi perk'lerde şöyle de bir şey var. İstersen kendin craftlayabilirsin. Gidip craft yerinden, tamam mı? Oradan seçiyorsun. Golden Scarab'ın varsa iki tane seçme hakkın var. Şu oluyor da. Bunları da size ilerleyen anlatacağım. Golden Scarab'ın özel videosunu yapacağız. Tüm craftları göstereceğim orada. Ondan sonra istersen craftlayabilirsin. İstersen gidip düşürmeyi deneyebilirsin. Tamam mı? Named özel silahlar var. Mesela bu bir Named. Bunu ben basmadım. Bu 590'dı. Baynes'ten düştü. Bunları da size özel videosunu yapacağım. Luck'lı set düşürüyoruz beleş diye. Orada anlatacağım. Mesela böyle bu gidip bunları düşürebilirsin. İsteyene yarayan perkleri falan varsa siteden bakıyoruz biz. O siteleri falan da göstereceğim size. Bu şekilde bunları düşürebilirsin. Veya direkt hazır alabilirsin. Tamam mı? Şansına dungeon'dan farklı denk getirip atabilir. Mesela örnek göstereceğim hemen şuradan. Konumuzla alakasız. Mesela insanlar 3 perk'ü arıyor diyelim. Tamam mı? Bu bir healer kollu. Bunu tek size anlatayım. Dün düştü bana da. Ben de koydum ama satalım bilmem. Satılmazsa da kullanırız. Ben de yakın zamanda healer'da oynarım. Şimdi Resilient dediğimiz PvP only bir perk. PvP'lerde bakacağız tabii. PvP seti dizerken, PvP perkleri anlatırken. PvP only'ler her zaman para ediyor bu arada. Onu da buradan şey yapayım. PvP'ci abilerimiz şöyle diziyor. Bu Resilient'ı koyuyor. Resilient kritikten yediğin hasarı azaltıyor. Bir bunu azalttım. Ben sana 10.000 vuruyorum ya. Atıyorum %5 azaltıyorsun. 9000 artık 8000 7500 bilmiyorum, matematik fert. Oradan hasarı azaltıyorsun. Tamam. Ekstradan Shirking Fortifications var. Tamam mı? Bu abimizde şöyle bir şey. Takla attığın zaman yani adam sana saldırdı, kılıcı soktu. Sen kaçtın böyle. Dodge'ladın ya. %3.8 damage fortification yani damage absorb elde ediyorsun. Hasar azaltma. Stackleniyor falan, zırhının hepsine getiriyorsun. Çatır çutur %20 misal, tamam mı? Invigorate ise weaken'lar, bitkinlikler vesaire rendler daha hızlı gider diyor. Bu tarz bu Elite Chest'e attı. Bunun tarzında mesela Dungeon'da attığı şöyle bir silah var. Mesela bunları denk getirip atabilir. Mesela bu Freedom, Shirking, Resilient tarzı. Bu tarz silahlarda atabilir. Bu üç yoldan perkleri elde edebiliyorsunuz. Ekstradan Perklerle ilgili şöyle bilgi vereyim. Mesela dur, şu daha mı iyi? Heh, daha iyi galiba. Diğerinin özelliği tam şey yapamadım. Şimdi Spear'da bir skill var, tamam mı? Şu. Göstereyim hemen, Spear'ımızı takalım. Bu gördüğünüz skill 3 kere sok çıkar yapıyor hani. Şimdi bu skillimiz, tamam mı? Bu perk bununla alakalı. Diyor ki bize mesela, örnek veriyorum. Bunu yaptığın zaman damage absorption kazanırsın diyor. 2'den 9.3'e kadar diyor. 6 saniye. Fakat diyor bak, altında bütün silah ve zırha gelen perkler arasında bu var. Yani basınca veya siz düşürdüğünüz denk geldi. Bu perk diyor silaha daha güçlü etki yapar diyor. Mesela abi benim silaha bir bakın. Enfilink Skewer, tamam mı? Bu şu demek. Bu kanamayı attın ya. Bu kanamayı attığın zaman, tamam mı? %44 o kişi bana daha az vuracak. Şimdi geliyorsun bunun zırh haline bakayım. Neydi adı? Skewer Mikiver. Skewer'mış. Heh. Seçtim abi. Zırhlara seçtim. En pahalıya göre sırala. Kaç veriyor? %23 veriyor. Benim silahtaki kaç baba? %44. İki katı. Yani siz zırha getirdiniz veya aha bak şunu örnek vereyim. Gelin bak. Bir dakika, örnek ver. Nerede lan? Ha. 8.5 Refreshing Torrent var. Refreshing Torrent işte şu. Bunu attığın zaman değdiğinde %8.5 cooldown alıyorum, tamam mı? Bütün skill'ler için. Geliyorum buraya. Tamam mı? Torrent abi. Seçiyorum. Bas baba. Refreshing Torrent 4.6. Geliyorum silaha. Kaçtı abi? 8.3. Her zaman silaha gelen zırhtan daha iyi abi. Yani sen gidip de mesela ne oynuyorsun? Bow'la ilgili bir şey basacaksın. Explosion, Emperor, Explosive Arrow ya da Poison Shoot perkleri falan var. Penetrating Rapid Shoot var. Bunları basacağın zaman zırha getirdiğinde yarım etki alıyorsun. O yüzden silaha geldiğinde tam etki alırsın böyle. Perklerle ilgili bu videomuzu kısa tutuyoruz. Çünkü burada perkleri de ben size şey yapmaya göstereyim bir saniye. Buradan bakabilirsiniz bu arada yazıp tek tek perklere. Perklere genellikle şuradan bakıyoruz. Buraya tıklıyorsunuz. Craft mode diyorsunuz. Burada karşınıza 5 tane kategori çıkıyor. Benim size anlatacaklarım 7 ya da 8 video olacak. İşte 5 perk'ün üzerine 6. para edenler. Hani nereden para eden perk düşürebilir. Hani o anki server konumuna göre vesaire, PvP track'ten bize attığı perkler. Ve ondan sonraki videolarımızda işte bowcu perkleri. Bow oynayacaksınız nasıl olmalı? Musket oynayacaksınız nasıl olmalı? İşte Spear Hatchet oynayacaksınız neler olmalı? Bu tarzda tek tek bunları yapacağım. Eğer ki 60'ta değilseniz koyun gitsin yani, herhangi bir perk'te de üstün zırh verenle de direkt kasabilirsiniz. Çok da mesela hani luck gelmiş, Corrupted Ward var işte 60 olana kadar bana az vursun demeyin. Çekin bam güm gidin ya. Çok detaya takılmayın. Kankalar, perklerin başlangıcı böyleydi. Sonraki perkler videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.